Resim matrislerinde filtreleme teknikleri. Şimdi resim matrislerinde filtreleme işlemleri nasıl olur? E, filtrelemeden biz ne arzu ediyoruz? Önce onu bir açıklamamız lazım. Niçin filtreliyoruz? Şimdi e, şu sorunun cevaplarını vermemiz lazım. Önce bir, resimde filtreleme işlemi kısaca şu: İstenmeyen işaretleri, yani resmin içinde olmayan fakat resime eklenen gürültüleri ortadan kaldırmak. Birincisi bu. Mesela hava sisli olduğu için toz parçaları resime eklenmiştir. Kamera düzeninde bazı ayarsızlıklar vardır. Bu sebeple resim bozuk çıkmıştır. Biz bunu düzeltmek isteriz. İkincisi, filtreleme işlemlerinde resimdeki çekim düzgündür. Resimde problem yoktur. Resmin içindeki bazı karakteristikleri biz ortaya çıkarmak isteriz. Mesela resmin içindeki kenarları bulmak isteriz. Resmin içindeki elemanların sayısını bulmak isteriz vesaire. Bunun gibi durumlarda da yine filtreleme işlemleri gerekir. Şimdi temelde bu iki konu var. Şimdi burada yerel lokal işlemler olarak bahsettik daha önce de. Bu da şu. Birincisi filtreleme tekniklerinde mesela şuradaki dört pikseli çıkışta bir piksele taşımak. En basiti mesela ortalama almak ya da şuradaki sekiz pikseli, dokuz pikseli ortalamasını buraya yazmak gibi. Ortalama işlemini mesela burada en güzel örnektir. Ortalama ne iş yapar? İki boyutta kısaca bir göz atalım. Sonra tekrar iki boyuta geleceğiz. Şimdi mesela sıcaklık zaman ilişkisi şöyle bir grafik o normalde. Şimdi e, biz şimdi baktığımız zaman şurada bir tepe var. Şimdi bu tepe bir hata. Yani yanlışlık olmuş. O anda termometrede bir problem olmuş veya yanlış ölçülmüş. Şimdi bu yanlışlığı nasıl e, düzeltiriz sorusu. E, şimdi bu bozukluğu nasıl gideririz sorusu. E, normal şartlarda eğer biz ekrana bakıyorsak bu hatalı deriz, bunu atarız, devam ederiz yolumuza. Fakat düşünün ki bilgisayarda e, binlerce sıcaklık ölçülüyor. Bir günün sıcaklığı değil de motorun içerisindeki sıcaklık ölçülüyor mesela diyelim ki, veya değişik yerlerde bir saniyede bin tane böyle e, data var. Böyle durumlarda nasıl elimine ederiz? Bunu nasıl ortadan kaldırırız sorusu en basit ortadan ortalama almaktır. Bir ortalama alırsak ne olur? Hızlıca şöyle bakalım. Mesela şöyle bir sıcaklık olursa bunun ortalamasını alırsak işte sekiz, mesela şöyle diyelim saat sekiz, dokuz, on, on bir böyle gidiyor. Saat sekizde on dokuz derece, dokuzda yirmi bir derece olmuş, saat onda yirmi sekiz derece olmuş, saat on birde yirmi sekiz derece, yani oda sıcaklığı olarak düşünsek odada ciddi bir şey olmadığı sürece bu hatalı.
Ya da dışarısı sıcaklığı desek bu hatalı. Dışarıdaki atmosferin sıcaklığı, dışarıda bir havanın sıcaklığı ani değişmez bu kadar. Ortalama aldığımız zaman şöyle basit bir ortalama alalım. on dokuz yirmi birin yarısı, yirmi bir yirmi sekizin yarısı, yirmi sekiz yirminin yarısı. Böyle bir şey yaparsak mesela şöyle yirmi, yirmi dört buçuk, yirmi dört, yirmi bir gibi o tepe etkinin etkiyi kaybettik. Hatta üçlü ortalama alırsak on dokuz, yirmi bir, yirmi sekiz, yani şu üçünün ortalamasını alıp yazarız. Şu üçünün ortalaması gibi yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç daha da etkiyi giderdik. Yani yirmi sekiz derecenin o etkiyi ortadan kaldırdık. Hatta üçlü, dörtlü, beşli ortalama alsak tamamen gitti şeyler. Yani yirmi sekizin etkisi tamamen burada kayboldu. Tabii ortalama almak aynı zamanda bazı ayrıntıları da e, kaybetmemize sebep oluyor. Bu başka bir konu. Eğer biz ayrıntılarla ilgileneceksek o zaman bu datanın başka şekilde proses ederiz. Şu anda ise ortalama olarak şuradaki gürültüleri, mesela şurada otuz iki olmuş, yirmi dokuz olmuş, hatalı görüntüleri aşağıda düzeltiyoruz ortalama almakla. Şimdi iki boyutlu ortalama alma işlemi ise kısaca şöyle bakalım. Bu resim matrisi ise eğer, şimdi mesela şuradaki dokuz pikselin ortalamasını alıp şu P noktasına yazıyoruz. Aynı şekilde bundan sonra dört, iki, dokuz, üç, bir, sekiz şu kısmın ortalamasını alıp bunu Q'ya yazıyoruz. Mesela burada P sekiz, dört, iki, sekiz, dört, iki, dört, üç, bir, dört, üç, bir, sekiz, dokuz, yedi, sekiz, bunlar ortalamasını aldık, dokuza böldük. Şimdi e, bu şekilde ortalama aldığımız zaman bunu eğer e, matrissel olarak yazmak istersek B X Y eşittir A, yani şu noktanın koordinatı, merkez noktanın koordinatı X Y ise o zaman şurası x eksi bir, y eksi bir olur. Şurası x, y eksi bir olur. Şurası x artı bir, y eksi bir olur gibi. Tabi burada biz x'i birinci sütun olarak düşünüyoruz. Normalde e, şey, matrislerde x, y olarak düşündüğümüzde burası sütun olur. Şimdi B resminde başka bir soru var. Ha, şunu da anlatmadan geçmeyelim. K ve M piksellerini hesaplarken mesela şurada, yani şurada şu pikseli hesaplarken üç, üç dışarıda olur. Bunu nasıl hesaplıyor? Ya da şuradaki M pikselini hesaplarken buradaki hangi dokuz kareyi alacağız sorusu. Bu e, ayrıntılı bir konudur. Ancak şöyle en basit teknik şudur. Mesela şuraya iki satır eklemek. Şu satırı aynen kopyalamak mesela bu durumda ya da bir şu iki satırı tekrar eklemek gibi teknikler kullanılır. Ya da simetri satır eklemek, yani şunu eklemek sonra gibi. Aynı şekilde alta bir satır daha ekleyerek M'yi hesaplamak. Buraya da aynı şekilde üstte bir satır ve sütun ekleyerek K'yı hesaplamak tekniklerine gidilir. Bu ayrı bir konu.
Şimdi ortalama alma şöyle baktığımız zaman nerede kullanılır sorusu şöyle bakarsak, mesela bu, bu uzayda teleskoptan çekilen fotoğraf, teleskoptan çekilen bu fotoğraf aynı olması gerekir. Peş peşe beş dakika arayla çekilse mesela ya da iki saniye arayla çekilse aynı olması gerekir. Eğer farklılık varsa bu gürültüden kaynaklanıyor demektir. O zaman üçünün mesela şuradaki bir, iki, üç, dört, beş, altı resmin ortalamasını alarak gerçek değeri elde edebiliriz. Aynı şekilde mesela bir elektronik devrenin fotoğrafını değişik e, zamanlarda diyelim bir saniye arayla, iki saniye arayla çekerek buradaki bütün ayrıntıları göre, yani gürültüleri kaldırıp gerçek resmi görebiliriz. Aynı şekilde vücuttaki bazı damarlardaki kan akışı vesaire gibi konularda da kullanılan bir teknik ortalama alma fonksiyonu. Şimdi eğer biz ağırlık fonksiyonları eklersek ne olur? Yani ağırlık fonksiyonu şu: eğer biz şu noktadaki ortalamayı hesaplıyorsak o zaman buraya daha merkeze daha fazla ağırlık verip kenarlara daha az sayı ağırlık vermek. Yani şöyle bir şey burada: merkezi dört ile çarpmak, üstü iki ile, üstü iki ile şu köşede bir ile çarpmak. Bu bir teknik. Ağırlık, yani ağırlık alma tekniği. O zaman şurada böleceğimiz sayıda kaçla çarpmışsak hepsinin toplamı olacak. Yani şurada hepsinin toplamı. Şimdi dokuz eleman vardı. Önceden hepsi bir, bir, bir ise şu anda ise bunu iki defa aldık demektir. Bunu dört defa aldık demektir. Fazlalıkları da eklersek mesela burada iki, bir daha üç, dört, sekiz, toplam on altı. on altıya bölmemiz gerekir. Mesela bu durumda eğer matrisimiz bu şekildeyse. Yani yukarıdakini ağırlık matrisle çarpıp ortalama bu şekilde aldığımızı düşünürsek omega matrisimiz tanımlıyoruz. Omega matrisimiz bu. Şurada şöyle bakarsak sekizi buradaki bir ile çarpıyoruz. dördü iki ile, şuradaki ikiyi bir ile çarpıyoruz gibi. Şuradaki işlem bu. Şimdi tekrar mesela eğer bu şekilde alırsak o zaman bir bölü on altı, bir çarpı sekiz, iki çarpı dört, bir çarpı iki, yani şuralar bir çarpı dört çarpı üç, mesela şurada dört çarpı, şurası üç, iki çarpı dört, iki çarpı dört, şurası dört çarpı üç, şurası iki çarpı bir gibi. Buna tekrar yaparsak ortalama yaklaşık olarak beş olmuş burada. Şimdi bu omega matrisimize şöyle tekrar bakarsak biz ne yaptık? Ee, bakarsak biz ortalama alma işleminde ortalama aldığımız piksellerin yerlerine göre birer katsayıyla çarptık. Yani şu noktada merkezde daha güçlü, diğerleri daha az olacak şekilde ortalama etki etsin dedik. Şimdi Omega matrisi ne? Filtre matrisi veya maske matrisi diyoruz. Kısaca şöyle dokuz elemanı bu omega matrisiyle çarpıp ortalamasını alıp buraya yazıyoruz. Ee, şöyle bunu ifade etmek istersek, yani G X Y, yani şuradaki diyelim G X Y nokta pikselinin hesabını şu şekilde yapıyoruz. Ağırlık matrisi çarpı o pikselin değeri, o, o hangi nokta, x eksi bir, y eksi bir noktasındaki pikselin değeri. İkinci ağırlık matrisi, ağırlık matrisinin ikinci elemanı x, y eksi bir, yani y eksi şurası gibi bu şekilde y eksi y eksi bir, şurası da şurası da. Ondan sonra üçüncü piksel gibi. Toplam dokuz e, pikselin hepsini ağırlıklarıyla çarpıp yazıyoruz. Ağırlık matrisimizde dediğimiz gibi bizim normal matrisimiz. Buna biz e, mesela eğer ağırlık matrisinde bütün elemanlar eşit zaman bir bir birlerden oluşacak. Şimdi biz şu çarpım hesaplama işlemine şöyle tekrar bakarsak, şu çarpım işlemine konvolüsyon diyoruz. Yani şu resmin şu matrisle konvolüsyonu bize şu çıkış resim matrisini verecek. Konvolüsyon tek çarpma işlemi değil. Konvolüsyon tüm matrisin teker teker piksellerin hesaplanması işlemine resim matrisi ya da W filtre, W filtre matrisinin konvolüsyonu diyoruz. Yani tüm resim matrisiyle işlendiği yapı. Bu tek bir eleman hesaplıyoruz burada. Bütün elemanların hesaplanma işlemine tekrar edelim, konvolüsyon diyoruz. Bu da şu şekilde eğer notasyonel bir şekilde yazmak istersek bu şekilde yazıyoruz. Şuradaki çarpımı bu şekilde yazıyoruz. P ve Q dediğimiz değerler e, yani şu çarpımı gerçekleştirmek için yazdığımız değerler. Şimdi mesela omega matrisimiz bu şekilde birbirlerden meydana gelirse, bir bölü dokuz olursa yukarıdaki ağırlık almadan yaptığımız formüle dönüşür. Ve şöyle genel bir ifade tekrar bakacak olursak biz şurada resim matrisini bir omega filtresinden geçirerek yeni bir matris elde ediyoruz. Burası önemli çünkü daha sonra değişik filtre matrisleri uygulayarak resim elde edeceğiz. Mesela bu dedik ki ortalama alma matrisi üç çarpı beş çarpı beş de olabilir. Veya beş çarpı beş olur, ağırlık eklenebilir. Omega matrisi yani değiş duruma göre değişen bir filtre matrisi. Şimdi e, bu kadar şöyle toparlayacak olursak gördüklerimizi ve yeni e, filtre ne demek kısmına bir açıklama getirmek için. Şimdi e, Filtreler, yukarıdaki bahsettiğimiz W matrisini biz filtre matrisi diyoruz. Bunlar iki şekilde uygulamadalar. Bir tanesi, biz filtre matrisini e, hesaplıyoruz. Yukarıda olduğu gibi ortalama nasıl alınır? Yani şöyle şu matrise bakarak e, yani şu matrisi değerlerini değiştiriyoruz. Neye göre? E, benim ortalama almak istiyorum diyoruz. Şu matrisi ikileri, dörtleri, bu kendi fikrime göre ben e, rakamları buraya yerleştiriyorum. Ortalama şu şekilde olursa daha iyi olur. dört etrafa iki verirsem ya da şöyle dört üç üç verirsem gibi. Bu direkt filtre matrisini kendim hesaplıyorum. Ya da filtre matrisi bir bir birlerden ibaret olur diyorum. Filtre tasarımındaki birinci teknik bu. Uzay domeni kullanılarak hesaplanma tekniği diyoruz buna. Yani uzay domeni dediğimiz burada X Y koordinatlarına düşünerek resimle ilgili bazı fikirlerle beraber tasarımcı diyor ki böyle olsun. Uzay tamamen uzay domeninde, yani buraya bakarak direkt resmin yerlerine bakarak hesaplanan bir matris, filtre matrisi bu. Hesap türü bir. İkinci hesap türü, şimdi normal şartlarda filtrelerde, yani tek boyutlu sinyallerde, filtrelerde F I R filtreler, Finite Impulse, Impulse Response veya I R filtreler, Infinite Impulse Response ve filtre gibi Butterworth filtre, Chebyshev filtre. Şimdi çok um, filtre tasarım teknikleri var tek boyutlu sinyallerde. Şimdi bu tek boyutlu sinyallerde, yani signal processing haberleşme sistemlerinde kullanılan bu filtreli e, tasarım tekniklerini alıp bunu iki boyutluya uyarlayıp omega matrisini elde etmek. İkinci tekniğimiz de bu. Yani e, birinci teknik direkt bakarak hesaplıyoruz. Yani kendimiz direkt burada. İkinci teknik ise bu W filtre matrisini tek boyutlu sinyallerdeki tasarım tekniklerini kullanarak tek boyutlu sinyal filtre hesaplıyoruz. Buradan da iki boyutluya geçiş yapıyoruz. Şimdi burada e, istenen e, şöyle bakacak olursak birinci şeyimiz bu. Birinci tekniğimiz dedi bir A bir B. Burada bir A bir B'de W matrisi hesaplıyoruz. İkincide ise şimdi istenen filtre özelliklerini sağlayan frekans domeni özelliklerini hesaplamak. Şimdi bu teknikte tüm resmin iki boyutlu Fourier dönüşümünü alıyoruz. Filtre matrisi ile çarpıyoruz. Ters Fourier dönüşümüyle filtrelenmiş matrisimizi elde ediyoruz. Yani şu şekilde Fourier resim matrisinin Fourier dönüşümünü alıyoruz. Frekans domenindeki filtre matrisimizi hesaplıyoruz.
Q V matrisi ikisini çarptık. Q V matrisi oldu. Q V matrisinin ters Fourier dönüşümünü aldığımızda filtrelenmiş resim matrisimizi elde ediyoruz. Şimdi bunlar e, ayrı ayrı tek tek uzun uzun inceleyeceğiz ileriki derslerde.